Merhabalar, Emre ben. Ben sigarayı bıraktım. Yani şöyle bir aydır sigarayı içmiyorum. Ve bunun öncesinde de çok içiyordum. Yani en nihayetinde yayınlarda söyleniyordu, gündelik hayatta söyleniyordu. Çok fazla sigara içiyorsun Emre deniyordu. Haklılardı, çok fazla sigara içiyordum. Artık 2 pakete çıkmıştı. Ve ben de bıraktım. Kendime dair bir endişe duydum artık. Boğaz ağrılarım olmaya başladı. Annem azalt diyordu. Ben de yalandan anne bak az içiyorum, azalttım falan diyordum ama ikimiz de biliyorduk hiç bir çaba olmadığını ya da herhangi bir şey değişiklik olmadığını. Ve başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Hayatıma hiçbir pozitif katkısı olmadı sigarayı bırakmanın. Hep insanlar şey olduğunu söylüyor. Daha farklı tat alıyorum. Artık koku, sesler, ışıkları bile farklı hissediyorum gibi hiçbir şey olmadı. Sadece zararlarını görüyorum şu an sigarayı bırakmanın ama olsun, en azından insanlara şey muhabbeti yapabiliyorum. Ben sigarayı bıraktım diyebiliyorum. Tek katkısı bu oldu bana şu an için. Nasıl oldu, ne oldu, nasıl içtim falan filan demeden önce de şunu söylemek istiyorum. Ben bir Instagram hesabı açtım ve bu Instagram hesabında YouTube videolarının işte kesitlerini paylaşıyorum. Eğer bakmak isterseniz Instagram hesabımda da aynı gençliğimi harcıyorum. Sonunda X var sadece. Oradan bakabilirsiniz. Ve şu son bir hafta içinde, hatta pardon 2 hafta diyeyim, bir tane LoL hesabım banlandı hile kullandığım gerekçesiyle. Ha, tamam, nick'i biraz garip bir nickti. Şimdi <laughs> yalan söylemeyeyim, LoL nick'i. Hani komikti, ben de çok eğleniyordum ama hile kullanıyormuşum. Bir de LinkedIn'den ban yedim. 3 gündür LinkedIn'deki banımı açtırmaya çalışıyorum. LinkedIn'den banlanan <laughs> arkadaşınız varsa bana yardımcı olabilir mi? Ya da bir hani ne bileyim ben de ban yedim böyle düzelir bir öneri bir şey. Çünkü LinkedIn'i kullanamıyorum ve kullanmam lazım aslında, yaz için önemli. LinkedIn'den ve League of Legends'tan ban yedim. Nasıl sigarayı bıraktığımı anlatmak istiyorum. Çok yakın bir ablam var, diş beyazlatma ameliyatına gittim. O da işte dişlerimi beyazlattı, bir yarım saat falan bir işlem sürdü. Ondan sonra bana dedi ki Emre 2 hafta boyunca çay, kahve ve sigara içmeyeceksin ki dişlerin böyle kalabilsin. Öyle beyaz olmasını istiyoruz çünkü. Bu da dişlerimi yaptırdım. Neyse ben de dedim ki uyuyayım bari, hani diş beyazlatma ameliyatının boşa gitmesindense, ameliyat değil gerçi işlem ama neyse, hani boşa gitmesindense ben de bari sigarayı bırakayım 2 hafta içmeyeceksem dedim. Hayatım kısalıyor ya da hayat kalitemin artsın diye değil de gerçekten macirlığımdan bırakmış oldum ve çok samimi bir motivasyon olmuş ki bana daha öncesinde hiç bırakmamama rağmen ya da küçük küçük bırakmama rağmen bu sefer tamamen bıraktım. Ve bu videoyu çekmek işte bir ay bekledim çünkü mesela hani 1,5 hafta içmedim video yapamam diye düşündüm. Kendi adıma da hani ulan kanalına bile video attın, şimdi sigaraya başlarsan rezil bir insansın sen, motivasyon olsun diye de bu videoda burada dursun istiyorum. Benim için önemli. Diş beyazlatma ameliyatından sonra 2 hafta sigara içmedim ve bu 2 hafta içerisinde ilk günler gerçekten çok zor oluyor. Çünkü sigara çok alışkanlık olan bir şey. Yani hani bilgisayara bakıyorsunuz, yaz oldu şimdi, böyle akşam bir kola içeyim. Kola içiyorum ve aa benim sigara içmem lazım oluyor. Gündelik hayatımda çok eklemlenmiş şey. Sabah uyandım, ne yapacağım? Bir yüzümü yıkamadan önce bir sigara içeyim. İşte yemek yedim, ne yapayım? Yemek arasında bir sigara içeyim. Yemeğim bitsin bir sigara daha içeyim falan.
Bunlar alışkanlık olduğu için insanı bırakması zor oluyor ve insanın canı da çekiyor. O tarz ben tütün ürünü alternatifi de kullanmadım. Yok işte pouchlar oluyor böyle dişine buraya koyuyorsun. Paket gibi. Sakız, bant, daha hafif modele geçme, elektronik sigara falan bunları yapmadım. Direkt dedim ki tamam ben yarın içmiyorum. Ve bir ay geçti. Asabi olduğumu söyleyenler vardı. Ben buna katılmıyorum. Yani gerçekten o çok abartılı bir şey değil bence ama canım sigara çok istiyordu. Ve orada sınavım vardı. Daha da zordu dayanması. Negatif etkilerinden bahsetmek istiyorum. Çok açım. Gerçekten çok acıkıyorum. Hayatımda benim çok uzun zamandır göbeğim yoktu. Uzun zamandır spor yapıyorum çünkü. Şu an bir göbeğim var şahsen. Yani midem böyle gerçekten sonu bucağı yok gibi geliyor. Yemekleri arda arda itebiliyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Fun fact yazmışım. 3. sınıfta 52 kiloymuşum bu arada. O zamanlar göbeğim çok iyiydi. Ben şeker yemiyordum. Hani öyle bir alışkanlığım yok. Pek de beğenmiyordum zaten. Tuzlu şeyleri daha çok seviyorum. Elimle ne yapacağımı bilemediğim için sigara içemediğim için şeker de yemeye başladım. Sporda çok güçlendim bu sürede kilo aldığım için. Şöyle bir bacak günü yaşadım. Yani o gün geldi, ben sigara içmiyorum. Yemeklerimi yedim. Doymuyorum tabii ki. Yedim yedim. Sonra Eklerista'nın marka ismi verebiliyorum hala. Çilekli pudingini yedim. Ek olarak. Ve spora gittim o gün. Bacak günüydü. 340 kilo leg press. Sonra extension makinesini fullleyip 3 set yaptım. Ve sonra da curl makinesini kırdım. Mükemmel bir gündü. Ya curl makinesi kırdım zaten kırıktı muhtemelen ama ben böyle anlatmak istiyorum. Çok iyi bir gündü. Çok güçlendim. Çok kilo aldım. Göbeğim var. Asıl eğlenceli kısma gelmek istiyorum. Burada benim sigara içme analizim. Yani kendimce neler yaptım. Şimdi ben sigara içmeye erken başladım. Lise 1'den üniversite 4'e kadar yıl yıl neler içtim burada yazıyor. Lise 1'deyken Kaptan Black'in böyle pahalı ve güzel sigarillalarını içiyordum. Ondan sonra onu bulamadığım zaman da kısa parlament içiyordum. Lise 2'ye geçtiğimde ise Murat Rosso, Zummeret ve Cemo alternatifi aldı bunları. Lise 2, lise 3 ve lise 4'ün başlarına kadar bunları içtim. Lise 4'te Sarı Camel içmeye başladım. Üniversite hazırlığa gittiğimde Golden Virginia tütün, evde artık sigara içebiliyordum ve sigara tüketimim inanılmaz fazla arttı ve tütün sarıyordum orada. Üniversite 1'de ben Mısır'a gidip dönmüştüm o ara hazırlıkla. Üniversite 1'de Queen Cleopatra diye şu sigarayı göstereyim. Bir paket bırakmışım. Yakından bakın. Şu mereti içiyordum, Queen Cleopatra'yı ve Mısır'da benimle dalga geçiyorlar. Bunu sadece çöpçüler içer diye. Ben onu içiyordum ama. Üniversite 2'de Kırmızı Marlboro, o da şurada bir yerde hala saklıyorum onları. Yani yurt dışına çıkıyordum, Duty Free'den Kırmızı Marlboro getirtiyordum. Kırmızı kırmızı güzel oluyordu yani, hoşuma gidiyordu. Üniversite 3'te Touch Blue ve sonrasında Uzun Parlament'e başladım ve Uzun Parlament'te artık günde 2 paket içmeye başlamıştım. Gerçekten rahatsız oluyordum. Hani bu LoL'de Grandmaster'a kastığım zamanlar benim kötü bir yazım vardı. Bu geçen yaz yani hiç kafamı kullanmıyorum diye video atıyordum. Hani LoL oynuyordum, bir şeyler okuyordum, bira içmeye gidiyordum sadece. Üniversite 4'te ise artık son Touch Blue ve kapanış. Artık sigara içmememiz lazım. Onun dışında toplam kaç sigara içtiğimi hesaplamak istedim. Lise 1, 2, 3, 4'te haftada bir paket demeye çalıştım. Hani artısı ve eksisi var tabii ki yani olsun ama.
Önemli olan basitleştirmek. Ondan sonra ünü hazırlık, ünü 3'e kadar bir paket, ünü 4'te ise günde 2 paket olarak hesapladım ve 47.960 adet sigara içmişim. Bu yaklaşık olarak bir sigara insan hayatından 11 dakika alıyor diye bir şey gördüm ve 366 gün yapıyor. Yaklaşık bir yıl, bir yıl bir gün. Ve onun dışında günümüz fiyatlarıyla çarptım bu sigarayı. Deflator olarak toplam maliyeti bana 1 yıl 1 gün ve 191.840 TL olmuş. Rezillik. Sigara içmeyelim. Hani sigara Türkiye'de mesela en ucuz şeylerden birisi diye düşünüyorum ben. Çünkü enflasyon karşısında falan diğerleri kadar zam almıyor. Ama 191.000 TL saçma sapan bir şeye harcanmış aslında. Rezillik. Kendinize çok iyi bakın. Benim artık kendime sigarasız zamanlar diliyorum. Siz de bırakın bırakmayın bilmiyorum. Ya böyle söyleyince çok zararlı da gelmedi aslında. Hani o kadar içtim, bir yıl mı gitmiş sadece gibi geldi. Ama bence içmeyelim. Boğazımız ağrıyordu çünkü. Böyle. Kendinize çok iyi bakın.